Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Türkiye'nin en önemli projelerinden olan ve TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçağın motoru çalıştırıldı. Test sırasında Milli Muharip Uçak ilk kez piste de çıkmış oldu. Türkiye'nin en büyük ve en ileri teknoloji projelerinden olan Milli Muharip Uçağın çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. 25 Aralık 2022 gecesi motoru takılan Milli Muharip Uçak'ta bir kritik gelişme daha yaşandı. Daha önce yapılan açıklamalara göre ilk kez 18 Mart'ta hangardan çıkması beklenen Milli Muharip Uçak bu tarihten önce ön testler için pistten çıkmış oldu. Edinilen bilgiye göre MMU ön testlerden başarıyla geçti. Üretim aşamalarına 2017 yılı itibarıyla başlanan Milli Muharip Uçak için TUSAŞ, 1300 mühendisiyle tam kapasite ve geceli gündüzlü olarak çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. TUSAŞ'ın geliştirmekte olduğu MMU hakkında da konuşan Kotil, F-16 ile gelişen know-how kendini burada gösterdi. Motor takarken buradaydım. Arkadaşlar birkaç saat içinde yeni motoru taktılar. Bunu yapan arkadaşlar belki de 100. motorlarını takıyorlar. Bizim asetimiz bu. Projelerin bu kadar hızlı gitmesinin sebebi arkadaşların tecrübesinden kaynaklı. Bizim sermayemiz tecrübemiz ve insanımız. Uçağımızın şu anda uçuş bilgisayarı olsun, aviyonik sistemleri olsun bütün sistemleri üzerinde. Önümüzdeki günlerde motor çalıştırıp bunu göstereceğiz. Biz yıl sonuna kadar bunu bir an önce uçurmak modundayız. Amacımız yıl sonunda emniyetli bir uçuş yapmak ifadelerini kullandı. Milli Muharip Uçak'ta milli motor hazır olana kadar kullanılması planlanan F-110GE129E motoru ile ilgili bilgiler veren Akşit, ülkemizin ihtiyacı olan milli muharip uçaklarına ilk etapta güç verecek F-110GE129E motorlarının üretimlerinin yerlileştirmesi ve tei tarafından Eskişehir tesislerimizde yapılması için çalışmalarımız devam ediyor. Bu çerçevede platform üreticisi TUSAŞ ve ana motor üreticisi GE ile yerli üretimi azami seviyede tutacak bir iş modeli üzerinde çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
2-3 Haziran 2022 tarihinde gerçekleştirilen 9. Hava ve Aviyonik Sistemleri Semineri kapsamında açıklamalarda bulunan Savunma Sanayi Başkanlığı Uçak Daire Başkanı Abdurrahman Şerefcan, Milli Muharip Uçak'ta kullanılacak ilk F-110GE-129E motorunun Türkiye'ye teslim edildiğini belirtmişti. F-110 olarak isimlendirilen bu motorların tabii ki farklı versiyonları mevcut. TF-X'te kullanılması düşünülen motorlar ise 29.000 libre ile 32.500 libre arasında bir itki kuvveti ürettiği söyleniyor. Bu da çift motor olarak kullanıldığı takdirde uçağın performansının yüksek olacağı anlamına gelebilir. MMU için yine de etkili motor olmayacağını belirtmek isterim. F-16'lardan bildiğimiz kadarıyla bu motorlar boyut olarak da büyük hacme sahip motorlar. Dolayısıyla TF-X'in de büyük gövdeli bir uçak olacağını, buna da bağlı olarak menzil ve harekat yarıçapı gibi değerlerin artabileceğini, mühimmat konusunda daha avantajlı hale gelebileceğini söyleyebiliriz.